Şu anda Çin mahallesindeyiz. Size bir şey söyleyeyim mi? Haritaları koyun çantanıza. Kaybolun sokaklarda. Chinatown dedikleri Çin mahallesinin en popüler caddeleri Pagoda, şu anda bulunduğum Temple ve Smith. Bu bölge tam bir mağaza, hediyelik eşya, kafe, bar ve restoran cenneti. Chinatown, Singapur'da Çinlilerin kültürünün, mutfağının, mimarisinin ve tapınaklarının görülebileceği bir yer. Alışveriş ve uzak doğu lezzetlerini merak edenler için de ideal bir nokta. Bu bölgeyi keşfetmeye başlarken önce Chinatown Heritage Center isimli Singapur'daki Çin kültürüne ait etnografik detaylara ulaşabileceğiniz müzeye bir uğrayın. Chinatown gece pazarının olduğu Kreta Ater yerel mutfağında en iyi örneklerini tadabileceğiniz yerlerden biri. Kavanoz Tepesi anlamına gelen Bukit Pasoh ise geleneksel Çin kültürünün en iyi korunduğu bölgelerden. Butik otelleri ve restoranlarıyla meşhur Ann Siang Hill'e de bir uğrayın. Gene Çin mahallesinde bulunan Ann Siang Hill'de pek çok ilginç ve sıra dışı dükkan sizi bekliyor. Şu anda bulunduğumuz Telok Ayer Caddesi adını Malayca Su Körfezi'nden almış. Çünkü burası eskiden denizmiş. Daha sonra doldurulmuş. Çinliler buraya gemilerle geldiği için Thian Hock Keng Çin Budist Tapınağı deniz tanrıçası Matsu'ya adanmış. Tanrıçanın önünde iki tane koruyucu bulunuyor. Kulağını gösteren bin mil ötede olan tehlikeyi duyabiliyor. Diğeri de bin mil öteden gelebilecek tehlikeyi görebiliyormuş. Çivi kullanılmadan yapılan bu bina bin sekiz yüz otuz dokuzda inşa edilmiş. Singapur'un da en önemli ve en eski tapınaklarından biri. Yine Çin mahallesinde bulunan Sri Mariamman Tapınağı yağmur tanrıçası Mariamman'a adanmış. Singapur'un en eski Hindu tapınağı. Rengarenk heykel ve rölyeflerle bezenmiş dış cephesi bakalım size de ilginç ve güzel gelecek mi? Chinatown'da tapınakların arasında özgün mimarili bir de cami var. Adı Chulia Camii. bin sekiz yüz yirmi altıda Güney Hindistan'dan gelen Müslüman Tamiller inşa etmişler. Mimari olarak baktığınızda tam bir Asyalı cami olduğunu bilmeseniz tapınak zannedersiniz.
Singapur'daki en güzel tecrübelerimizden bir tanesi Singapurlu bir ailenin evine gelmekti ve burada onlarla yemek yemekti. Bizi ağırlayan ailenin fertlerinden bir tanesi Patsy. Hi Patsy.
Merhaba Patsy.
Merhaba Saffet, hoş geldin.
Thank you very much.
Teşekkürler. Bu akşam bizim için ne hazırlayacaksın?
What are you gonna prepare for us?
Bu akşam ana yemekte Çin böreğimiz olacak. Çince'de bu yemeğe pupiya diyoruz. Bu yemeği dört nesildir aktarılan özel bir tarife göre hazırlıyoruz. Pupiya özellikle Çin yeni yılında çok tüketilir. Bunun yanında haşlanmış sebzelerden oluşan bir yemeğimiz de olacak. İçinde turp, taze fasulye, havuç ve mantar var. Bu yemeğin içinde herhangi bir sos yok. Sadece haşlanmış sebzeden oluşuyor. Bunu böreğin içinde kullanacağız.
Evet.
Sizler için önceden karides, yumurta ve Çin usulü tavuk sosisi hazırladık.
Tamam.
Hazırladığımız böreği gevrek ve şekerli bir çeşit unla kaplıyoruz.
Güzel.
Biraz da yer fıstığı kullanıyoruz ve biraz da taze kişniş. Şimdi ben de heyecanlanmaya başladım.
Çok lezzetli olacak gibi.
Umarım beğenirsin.
Bana göre yaptığı dürüme çok benziyor. Bakalım tadı nasıl olacak. Bence bu Çin dürümü diye adlandırılmalı ve çok lezzetli.
Şimdi de size Çin çay kültürünü anlatmak istiyorum. Büyüdüğüm ailede geleneksel olarak evinize bir misafir geldiğinde onlara Çin çayı ikram edersiniz. Bu gelenek büyük babamdan babama, babamdan da bizlere ulaşmıştır. Şimdi sizler için bu Çin yeşil çayını demleyeceğim.
Harika.
Bunun adı I am Buddha ve Çince'de bu çaya Tikuan Ying diyoruz. Bu yapraklar sonbahar aylarında elle toplanır. Çayı genel olarak doksan derecede, yani tam kaynamadan demliyoruz.
Typically, we have to brew it at a temperature of about ninety degrees or so, not too hot.
Yoksa çay yaprakları yanıyor ve çayın tadı bozuluyor.
Otherwise, it will burn the tea leaves and then the fragrance will not be as good. And, um, we have also prepared this refreshment for you.
Ayrıca çayın yanında iyi giden bu tatlıyı sizler için hazırladık.
Wow.
Çok güzel.
So this is, um, herbal egg.
Bu özel olarak hazırlanmış
Evet.
It's um, pigeon egg.
bitki özü güvercin yumurtası.
Okay.
Tamam.
Yeah, so please try.
Evet, tadına bakabilirsin.
Tatlı sosuyla olduğu için bana birazcık kestaneyi hatırlattı.
Evinizde bir restoran tarzında misafir ağırlama fikri nereden aklınıza geldi?
Idea welcoming guests to your home.
Bu aslında yeni bir fikir değil.
It's actually not a new idea. It's just been a tradition that's been practiced, um, in our family for years, and that's the way we grew up.
Biz sadece ailemizde var olan bu kültürü farklı bir boyuta taşıdık. Biz bu kültürle büyüdük.
Every time we have guests, the first thing that we do is serve them tea.
Çünkü bize ne zaman misafir gelse onlara ilk olarak çay ikram ederdik.
Çayı önce bu küçük kaba koyuyorlar. Fakat amaç çayı buradan e, içmek değil. E, çayı fincanına döküyorsunuz. Bunu ise çayın kokusunu almak için kullanıyorsunuz.
Bu bizim geleneksel tatlımız.
Harika.
Geleneksel bir Çin tatlısı. Yani evimize misafir geldiğinde onlara tatlı bir şeyler ikram etmeyi severiz. Onlarla paylaştığımız tatlıların tatlı anıları hatırlatacağına inanıyoruz. İçinde hurma, ginkgo fındığı ve kurutulmuş longan meyvesi var.
Güzel. Müthiş bir tatlı. Singapur'da farklı etnik kökenlerden pek çok kişi bir arada yaşıyor. Hintlilere, Çinlilere ve Malaylara ait mahalleler var. Ve her grup birbirinin hayatına son derece saygılı. Hindistan'a gitmeden Hindistan'ı görmek isteyenler Little India diye bilinen Küçük Hindistan'a uğrayın. Singapur'un en önemli Hindu tapınaklarından biri olan Sri Veeramakaliamman burada bulunuyor. Renkli küçük evlerin arasındaki binanın muhteşem heykellerle süslü bir cephesi var. bin sekiz yüz elli beş yılında inşa edilen tapınak sekiz kollu tanrıça Kali'ye ithaf edilmiş. Kali de Shiva'nın eşiymiş. Küçük Hindistan'ın en hoş ve en renkli binalarından biri de Tan Teng Niah evi. bin dokuz yüzlerde burada yaşayan Çinli bir iş adamına aitmiş. Hintliler Singapur'a ilk geldiklerinde manda ticaretiyle uğraşmışlar. O yüzden caddelerden biri Buffalo adını taşıyor. Bu caddedeki bambu anlamına gelen Tekka Pazarı Singapurluların sabah saatlerinde meyve, sebze, taze et ve deniz ürünleri için geldikleri yer. Küçük Hindistan'da bina duvarları ise bir başka güzel. Sokak sanatı da denebilecek duvarlarda bu ülkede yaşayan Hintlilerin kültürlerinden izleri görebilmek mümkün. Altına verilen önem mahallede yaşayanların meslekleri rengarenk duvarlara yansımış. Ha bir de Hintli bir Müslümandan dolayı adı Mustafa olan bir alışveriş merkezi var. yirmi dört saat açık. Burası Sim Lim Plaza gibi ucuza elektronik eşya ve pek çok ürünü alabileceğiniz büyük bir yer.